En son yaptığımız canlı yayın Facebook'ta e, kısıtlandığı için ben sizlere burada kısa bir şekilde Belçika'da toplam e, koronavirüs vakasının sayısı karşılığı nedir bunları kısaca ifade etmek istiyorum. Değerli izleyenler, bugün toplamda on bin sekiz yüz otuz altı koronavirüsü vakası resmi olarak ifade edildi. Belçika Ulusal Kriz Merkezi açıklamasında bugün Belçika koronavirüs e, vaka listesinde toplamda on bin sekiz yüz otuz altı vaka görünmekte. Değerli izleyenler, Belçika Ulusal Kriz Merkezi'nin açıklamasında bin yedi yüz iki yeni vaka, yetmiş sekiz yeni ölüm bildirildi. Yapılan açıklamada bin yedi yüz iki vakanın dokuz yüz altısı Flaman bölgesinde, altı yüz doksan biri Valon bölgesinde, yüz seksen beşi de başkent Brüksel'de, kalanlar için ise bilgi paylaşımında bulunulmadı. Son yirmi dört saat için dört bin yüz otuz sekiz kişinin hastaneye başvurduğu bildirildi. sekiz yüz altmış yedi kişinin ise yoğun bakımda olduğu belirtildi. Koronavirüs sürecinden bu yana ise Belçika'da toplamda dört yüz otuz bir kişinin hayatını kaybettiği bildirildi. Belçika Ulusal Kriz Merkezi'nin önümüzdeki günlerde vaka sayılarında artış olacağını gözlemliyor. Yetkililer uyarıyor. Lütfen işiniz olmadıkça ve e, hayati bir problem olmadıkça sokaklara çıkmayın. Kısa ve hızlı bir şekilde sizlere Belçika'da ne kadar vaka sayısı resmi olarak açıklandı bunları aktardım. Liste bu şekilde tamamlanıyor. Kısa ve hızlı bir şekilde sizlere Belçika'da resmi olarak açıklanmış koronavirüsü vakalarının sayısı nedir bunları aktardım. E, görüşmek üzere, hoşça kalın.